İnşallah doğru yere gelmişimdir. Ya kızcağız başka bir yeri söylediyse ben yanlış duyduysam? Ee, insanların kulağı da diğer organlarıyla aynı hızla yaşlanınca böyle şeyler olabiliyor tabii. Garson bey evladım, bakar mısın?
Buyurun efendim.
Bana bir bardak taze portakal suyu getirir misin?
Ama siz az önce havuç suyu siparişi vermiştiniz. Havuç suyunuz hazırlanıyor efendim.
Ha öyle mi? İyi, peki tamam tamam peki.
Merhaba. Siz Müfit Bey'siniz değil mi?
Evet efendim, siz de değil mi?
<laughs>
Oturun oturun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay Müfit Bey, tahmin ettiğimden çok daha gençmişsiniz.
Öyle mi?
Açıkçası buruş buruş bir herifle karşılaşacağımı zannediyordum. Ama maşallah siz yeni ütülenmiş bir pantolon gibisiniz. <laughs>
İzninizle şu dil altı hapımı alayım da, yani heyecanlanınca biraz kalbim sıkıştı.
Tabii buyurun alın efendim.
Garson bey evladım.
Buyurun efendim.
Bize taze sıkılmış iki bardak greyfurt suyu getirir misin evladım?
Ama az önce vişne suyu siparişi vermiştiniz. Arkadaşlar içeride sıkıyor. İptal mi edelim efendim?
Ha öyle mi? E, İptal etmeyin bari.
Vişneleri teker teker sıkmak hayli zaman alıyor. Onun için biraz geç kaldı. Şimdi gelir efendim.
Peki peki.
Ah, ah, artık iniş için kendime daha yumuşak yerler seçmem gerekiyor. Oo, bizim yaşlı bin bir surat Mazhar'ın salak arkadaşı Müfit'i yine kandırıyor.
Ay diyorum ki Müfit Bey, hiç vakit kaybetmeden gidip bir an önce evlenelim, ne dersiniz?
Bilmem ki, biraz acele etmiş olmaz mıyız? Yani daha birbirimizi yeterince tanımıyoruz.
E vallahi yaşımız birbirimizi uzun uzun tanımaya pek de müsait değil bence Müfit Bey. Zaten şunun şurasında azıcık bir ömrümüz kalmış, onu da birbirimizi tanımaya çalışmakla geçirmeyelim. Sonra birbirimizi tanımanın binlerce yolu var Müfit Bey. Mesela Kama Sutra'yı bilir misiniz?
Hayır bilmiyorum ama siz öğretirsiniz inşallah. <laughs>
Arkadaşlar lahana suyunuzu sıkıyorlar. Birazdan getiririm efendim.
Aman iyi iyi aman bir şeyler getirin de ne suyu olursa olsun.
Eh artık Müfit Bey'e bazı gerçekleri göstermenin zamanı geldi.
Ya Müfit Bey.
Böyle bir moral eğlencesine ihtiyacım vardı.
Pırasa sularınız şimdi geliyor hanımefendi. Arkadaşlar mutfakta hazır.
Arkadaşlarım da senin de suyunuz çıksın.
Ama yapmayın hanımefendi.
Mikrop herif, bizimle uğraşmaya utanmıyor musun?
Ah bu yaşlılık. Görüntü bazen bulanık oluyor. Heh, şimdi oldu işte.
<laughs> Yani antenin olsa sağa sola çevirip görüntünü ayarlayacağım ama o da yok ki. Neyse, hoş geldin Ruhsar.
Pek hoş gelmedim canım. Bana bak, sen hala o salak Reyhan'la evlenmeye kararlı mısın?
Evet Ruhsar, evet. Kararım kesin.
Evlenemezsin. Sen bana aitsin.
Ha, yok ya. Ben senin tapuluğun malın mıyım be? Allah Allah. Allah Allah. Ha.
Evet, ben nasıl öbür dünyada bile sana sadık kaldıysam sen de bana sadık kalacaksın. Top yerine yanlışlıkla kale direğine kafa atıp ölen o yakışıklı futbolcuyu bile senin aşkın için reddettim. Sen de dünyanın en aptal sarışını olan o salakla evlenmeyeceksin.
Artık çok geç. Ok yaydan çıktı bir kere Ruhsar. Evleneceğim.
Son sözün bu mu Mazhar?
Evet Ruhsar. Son sözüm bu.
Peki o zaman görüşürüz Mazhar Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El